Kocam güzelim de bakayım.
Güzelim.
Bebişkom.
Bebişkom.
Gülüm.
Gülüm.
Hı. Aşkım.
Aşkım.
Aşkım. Bebeğim.
Bebeğim.
Kocam. Aşkım.
Aşkım.
Hı. Yavrum.
Yavrum.
Hı. Bebiş.
Bebiş.
Hı. Çiçeğim.
Çiçeğim.
Balım.
Balım.
Getir bardağı.
Ben içki içmem ki bilirsin.
Bak, rakıyı kafana indiririm şimdi ha. Böyle yerde içilir.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I want.
Nasıl yani? Burası bizim Salih abiyle Mecidiyeköy'de gittiğimiz yüz milyona mutlu sonlu biten masaj salonu.
Yürüyorum üzerine kaderine güvenenler sarılıyor candan sevene.
Ya abi ben anlamıyorum ya. Bir artı bir ev, misafir gelir de şunlara bak, şunun yattığı yere bak ya.
Yükselsin ya.
Ben de etalık dostları bu hafta saat onda bir hafta kapanacak dokuzda.
Senin için ne kadar delirdiğimi bir bilsen. Senin için uyku bile uyumadım bir bilsen.
He has always had setbacks throughout his career, but he never gave up. Now he is the best.
Arkadaşlar köpeğim azdı, ne yapabilirim?
Abi neden azdı?
Anneni görmüş. Kusura bakma kardeşim, benim çocuk yazmış şeyi görünce böyle oldu.
Neyi?
Annemi.
Baba oğul orospu çocukları.
<laughs> Bir de büyük harflerle yazmış. Tam bir topsun Emre.
Ebulca beş baba Arem Arman. Kasa orijinal evet.
Abi dedi ben dedi hep senelerdir dedi bak yaş dedi yirmi iki oldu dedi. Hep dedi Eleanor, hep dedi Elizabeth dedi. Böyle olmaz dedi. Ondan sonra tamam dedim oğlum seni ben mektebe götüreyim dedim. Ondan sonra mektep dediğim de anlayın.
E ne zaman? Şimdi De sevemeseler de benim içim temiz, kalbim hayran.
Bizde Noel Baba yok. Müslüm Baba var. O da bacadan değil, damardan giriyor. Herkese mutlu yıllar.
Yaşamak içimden gelmiyor.
Dur la şuradan bir tane çocuğa hediye alayım oğlum. Biberonu ne diyor lan? Amıcici mi?
Telefonu da hiç açmıyor. Beklesin diyor.
İstanbul'da tulla cefretle, hasmımı düşürdüm bir nefretle.
Mazda C X fifty.
İstanbul'da tulla cefretle, hasmımı düşürdüm bir nefretle.
Pilav niye o kadar az?
Etin yanında kahve mi içilir ama?
Bak bak size ne göstereceğim bak. Ne gelmiş bak. Mağazaya sade pıtık gelmiş bak.
En güzel kızlar bende var, en sarışınlar bende.
Çin üç yüz bin kişilik ordusuyla Metehan'ın ordusuna doğru ilerlemektedir. Metehan'ın ordusuysa yaklaşık yirmi bin civarındadır. Metehan'ın yardımcılarından biri Metehan'ı düşünceli görür ve bu kadar askerle nasıl baş edeceğimizi mi düşünüyorsunuz efendim diye sorar. Bu kadar Çinliyi nereye gömeceğimizi düşünüyorum.
Ayak fetişisti bir Suriyeli hangi türküyü söyler?
Ciddi misin sen? <laughs> Yani her yerden saplayayım diyor. Net hangi türkü abi?
Ayak Şam'dan ışıktır.
La oğlum fena hırs yapmış namus meselesi gibi. Borto beleli mi ayı? Sanırım kişisel bir mesele. Kung Fu Panda.
Yok yok, onun P R'ını yapıyorlar yani.
Öyle mi?
Muhtemelen. Pembe pembe de giydirmişler.
Varsa var derim. Varsa var derim. Varsa var derim. Öyle rastgele beğenmişim. Öyle rastgele beğenmişim. Öyle rastgele beğenmişim. Kafanda kuruyorsun. Kafanda kuruyorsun. Kafanda kuruyorsun.
Anlamasın sokakların dili.
Senin korktuğun şey benim hırsım.
yüz yirmi bin T L iPhone on altı almak yerine kırk bin T L kaliteli bir Samsung al. yedi yıl kullanırsın. yirmi bin T L altın al. bin T L eğitim satın al. dokuz bin T L et al. yirmi bin T L İstanbul'u gez. yirmi bin T L lokantalarda ye. on bin T L sokakta insanları dağıt. Bu bile iPhone on altı almandan daha iyidir.
Kemal Sunal. Kemal Sunal istedi. Ve hiç gülecek gibi durmuyor yani. Bakacağız.
Belli olmaz ya.
Ne çok ciddisin.
Evet. Ramazan. Evet. Ramazan. Eşi olacak. Eşi olacak. Allah Allah. Allah Allah.
The best slide for kids.
What?
Your throat.
Çok güçlü bir sesi vardı.
Aynı bir korna gibi değil mi?
Ha? E, korna mı dedi?
O zaman seni bekliyoruz.
Acun abi, ben asgari ücretle bir ay boyunca hayatta kalabiliyorum.
Bir efsaneydi efsaneydi senle beraber olmak gözlerinde.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears.
Aim it, aim it, aim it.
Ne oldu abi?
İleride çevirme var kardeşim, dikkat et.
Çevirme var, tamam. Sağ ol abi.
Niye durdun?
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Bir çaka atarım, gözlüğümü takar, birden gaza basar. Yarana ben anasını satar.
Sen üzülmedin mi?
Dinlediğiniz Üzülmedin Mi adlı şarkıyı seslendiren kimdir? A. Nil Karaibrahimgil. B. Simge Sağın. C. Yonca Evcimik. D. Wanda Nara.
Ver ver. Ver ananın ışığını sikeyim ver. Amına koyduğumun serserisi. Ye çikolatayı zıkkım olsun ye ye. Ye ye amına koymuşsun tosuna dönmüşsün.
Ya, araba kullanmayı zaten yapamıyor. Park etmek zaten. Yani park etmeyi tabii ki yapamıyoruz. Ben zaten her zaman yanımdaki erkeğe bırakmayı tercih ederim. Çünkü erkekleri iyi yaptıklarını düşündükleri işlerde izlemek bana inanılmaz bir keyif veriyor. O yüzden her zaman yanımdaki erkeğe bırakıyorum. Diyorum ki ben kullanamıyorum, sen kullan. Hmm, ben park edemiyorum, sen park et. Ben park ediyorum. Ondan sonra o adamı izleyeceksin. Bak, geliyor böyle bir şeyler. Koltuğu arkaya çekiyor, debriyaja basıyor, geri vitese atıyor. Vitese takarken debriyaja basmak gerekiyormuş. Bu arada ben hiçbir şekilde anlamıyorum.
Şiko. Ne ananın amı ne? Anan.
Oo, bu gece bana gelmen gerekli.
Sen benim yaktığım sigaramın dumanıydın. Keşke gitmeseydin, sen benim olmalıydın. Neden kalbin sadece bana hep dardı? İş işten geçti artık, bak gözün aydın.
Ananla bacını trambolin yaptım çıktım üst. Am yarak göt sik küt meme. Kolumu kafana kafamı kafana sok. Oradan çıkar ananın amına sok.
Dünyanın yüzde yetmişi su ve yüzde otuzu karadır. Fakat bütün gökyüzü bize ait.
Saint-Maximin top istedi, şimdi aldı. Alan Saint-Maximin. Saint-Maximin. Alan Saint-Maximin!
Aykut ne haber lan?
Ya bir terziye pantolon
Oğlum pantolonu kiloyla mı aldın?
Here it is all. You slowly let it go. Are you turning off your phone?
Tarihteki eski Roma hoş bir hayaldir. Hayal bütün insanlarda olan bir haldir. Bu hayaller zamanları hızlı aşmalı, Göktürklerle Romalılar karşılaşmalı.
Gidiyoruz.
Evet.
Hey dostum, arabalar uçmaz.
Hey, arabalar uçmaz.
Bu ne farkındasın değil mi? Lykan Hypersport. üç virgül dört milyon dolar. üç saniyede yüz kilometreye çıkıyor. Dünyada yedi tane var. Herif kasa dairesine kilitlemiş.
Bir canavarı kafese kapatmamak gerekir.
Onun suratına bir tane çakasım var.
Lan arabalar uçmaz. Arabalar uçmaz. Lanet olsun.
iki bin yirmi beşte de beraber oluruz inşallah.
Ee, ben, yok tanışmıyoruz. Bahar Özden ben.
Şu meşhur Bahar.
O ne lan?
Neymiş?
Hasta mı hasta oğlum, bu neyin nesi?
Bugün doğum günün baba. İyi ki doğdun.
Yok ha.
Valla.
Ben bu mu doğdum oğlum?
Ne zaman doğdun baba?
Valla ben yine Mart mı diyorlar, Nisan mı diyorlar. Ben bilmiyorum ki ama.
Tamam. Dedem evime sordum la.
Bu ne diyor?
Vallahi ta gittim özel. Ben iki üç gündür bunun şeysini yapıyorum.
Neyse gayrı önemli mi oğlum? Sen benim doğum günümü kutlasan istersen günün olmasın. Önemli değil. Yeter ki kutla. Sen neredesin lan?
<laughs> Nerede?
Doğum günün beni bununla mı kandırıyorsun yoksa?
<laughs> Yok lan olur mu?
Sen neredesin oğlum?
Nerede hocam? O çalışıyor mu?
Oğlum kaç gündür görmeyeyim. Özledim lan iyice.
Çalışıyorum.
Kaç aldım?
Yok baba. Senden de, senden değerli değil.
Biz doğum günü mü kutlayalım sen?
Üfle, üfle baba.
Biliyorum. Vallahi mi?
Vallahi.
Az yansa da baksaydık lan.
Ya hadi üfle ya.
Oğlum benim doğum günüm bir bak lan.
Fazla olmaz, üfle bu.
Oğlum çok da belli.
Üfle baba.
Üfleyeyim.
Ama önce bir şey geçir içinden. İyi bir şey geçir. <laughs>
Bak şimdi. Kıyamayayım, üfürmeyeceğim.
Üfür baba hadi.
Kız bir daha dursa ya.
Bak araya gidiyor. Ee, sakın söyleme.
He? İyi.
<laughs> Sakın söyleme.
Söylemeyeyim mi? Duramam ki.
Olmaz.
Ne tuttuğumu söyleyeyim. Ne, ne, ne?
Olmaz olmaz. <laughs>